Hepinize merhabalar, ben Losivya. Umarım chat'i kapatmıyorumdur. Ee, Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Biliyorsunuz bir önceki League of Legends videomda Seraphine oynamıştım ve çok affedersiniz bir şey gibiydi. Ama bugün Sup Karma yapıyoruz. Benim main'imdir kendisi. Invade'e gidecektik. Bir şeyler oldu. Ne oluyor şu an gram fikrim yok. Ekko bir isyan etti. Gelmiyorum ben dedi, yapmayın dedi, şöyle dedi, böyle dedi. Yani göreceğiz bakalım başımıza neler gelecek. Şimdiden başlıyoruz. Video başlamadan önce beğenip kanala abone olmayı vesaire unutmazsınız diye düşünüyorum. Bunu niye burada bekliyoruz? Lane gitti, biz back atalım bir bence. Daha Ekko'ya gideceğiz de yardım edeceğiz de. Oho. Adam gelir sandık da gitti. Neyse. Bir şey olmaz. Bu Ekko kendi başına halledebilir mi? Gelsen kırmızı alacaktım biliyorsun değil mi kanka? Bir şey değil mi bu arada, çok doğru. Ben burada Draven'ın taraftarı. Tam tek başına halletti bu be, helal be sana. Şöyle bir yardım edelim gene de. Bir bok yaramazlık yapmayalım yani. Karşınızda Morgana Jhin var. Birazcık gerecek bu beni. İnşallah Lux support videoma dönmez. Bu bir Q deneyecek gibime geliyordu. Çok denersin. Bir daha denemeye kalkma sakın. Hafif A P, hafif değil bu arada. beş item A P. <laughs> Bir item support gideceğim. Tamam gel hadi. Gelmedi. Neden gelmiyor? Beni niye yalnız bıraktın? Neyse. Ay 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 ay. Ben bundan korkarım. Ulti niye gelmiyorsun? Pı. Karma main'e karşı mı duruyorsun sen? Seni edepsiz ahlaksız. Çık hayatım. Çık. Allah belan geri zekalı. Geri zekalı dodge'lamayı. Ay R atmayı unuttum ben de. Ben de birazcık geri zekalıyım. Hazırladım. Kozayı. Güm. Ben orayı keseyim ben. Bence geri zekalı, geri zekalı önüne de geçemedim mal. Yeme işte abicim, skill yeme yani, bu kadar basit. Dodge'la bir şey yap. O E'yi atmasam şu anda gebermiştin. Çık mesela, hani çok daha basit bir şey bu. Geri durabilirsin mesela. Vegan yoğurtlar var. Onları normal yoğurtlarla değiştirebilirsin.
Şey yapabilirsin. Vegan yoğurtlar var. Onları e, yoğurdu onunla değiştirebilirsin.
E atamadım. Ananı s**eyim. Sen nereye kaçacaksın ha? Seni seni edepsiz ahlaksız pislik. Keşke onu ultime saklasaydım.
Şey yapabilirsin. Vegan yoğurtlar var. Onları e, yoğurdu onunla değiştirebilirsin.
E ata attım. Q. Hadi ulti gel. Ulti gel. Tamam, ulti gelecek. Can, can dolduracağız bir anda. Hazır mıyız? R W yapıp bir anda can dolduracağız. Şu taraftan gireceğim. Eğer ki bir anda can doldurursam R W yapıp hayatta kalırım. Ay.
Şimdi E'ye de yetecek mana var, tamam. Dibime gelirlerse bizde R W yaparsam can toplarım. Çok kötü oynadım bu arada arkadaşlar, çok üzgünüm. Adama kalkan atamadım. Ay ben bir de şey diye düşünmüştüm bu videoyu. O Seraphine ve Lux videosundan sonra bu Allah belanı. Hani böyle bir telafi videosu gibi düşünmüştüm ama pek de hayal ettiğim gibi olmadı açıkçası. Duralım bence ya, ben R W ile falan böyle şey yaparım, baitlerim. Can fullleyebilirim yani teknik olarak. <laughs> Çok güveniyorum kendime. Bak ne güzel support itemimizi de aldık. Gelen giden yok. Tertemiz. E'miz var, Q'muz var. Tutuşturumuz var. Bin şükür. Morgana'ları sevmiyorum. Öyle bir de böyle kostümlü Morgana'ları sevmiyorum. Normal bir Morgana olsa severim. Sen çok zekisin. Chat'te ne olduğunu gram bilmiyorum bu arada. Sen salaksın, sen harbi salaksın. Pants V P Morda Allah yazıyorsun. Ne? Hadi hadi gelsene, hadi hadi. Feriştan. Ben ölmem.
Şey yapabilirsin. Vegan yoğurtlar var. Onları e, yoğurdu onunla değiştirebilirsin.
Bu arada dereceli olduğunu söylemiş miydim? <laughs> Mesela geri dur. D C'nin gram düşmemişti. altmıştım ama hani böyle şey gibi. Sallamasyonlu bayağı. Hele bir gel plate al. Milyonlar alsın, sen alma. E ama ben sokayım senin götüne ya. Buraya geliyorum bu arada. E kanka sonra şey yapabilirsin. Vegan yoğurtlar var onların ama. Çalarsam burada çok iyi olur. Çalamadım. Neyse sıkıntı yok. bir bir sıfır iki Allah'ım bok gibiyim. Adam en azından çok fitlememiş. Ben çok fitlemişim. <laughs> Master Red'ini çaldı adamdan aldım. Okey, Master çaldım. Geber. Şu R'min ikincisine denk gelenleri çok seviyorum var ya. Ultimin böyle bekleme süresini yavaşlatıyorlar. Yavaşlatıyorlar, azaltıyorlar. Bir karma main olarak kendime utanmam lazım. Geliyorum Ekko. Adamlar alamet alır, biz Drake alırız. Bizim de farkımız bu. Neden <laughs> böyle yani? Bu ne şimdi? Ben buraya gram odaklanmıyorum bu arada. Güm. Jhin'in tahsildarı niye var? Neden Jhin'de bir tahsildar var mesela, bunu çok merak ediyorum. Neden başka bir item değil? Neden tahsildar? Ay, ay çık çık çık. Abi ben hangi ben hangi elde olduğumu unuttum bu arada. Büyük ihtimalle silver'dır. Çık oradan. Aa yokmuşsun lan, günahını aldım. Ya da belki tutmamış da olabilir. Ha tamam, orada değilmiş. Ama ben görmüyordum orasını bu arada. Görmeyerek ama görerek yapsam yani. <laughs> Hay ben senin gelmişini geçmişini. Q atamazsın lan A D C mi? Gel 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 önüme geç, önüme geç.
Ay yavaşlatılamaz. Hadi ama bir E gelsin. Ama bir W gelsin. Ama bir ikincisi vursaydı. Tutuşturmazsam ölürmüş bu arada. Aa, tamam bana kaldı. Yay. Çık. Totem daha önemli bu arada. Koş. Koş. Ha, ölmezsin kanka merak etme. Ih. Ya abi keşke bana ölseydin ya. Gel. Koş. Çalayım. Ya abi kim ittirdiyse onu... Ya Draven yüzünden alamadım onu. Draven onu kenara ittirdi. İnsan supportunu da birazcık bırakır yani. Bu kadar kötü kalpli olmaz. Videodayız o kadar. Bence ben buradan gitmeyeyim. Kaşınayım böyle. Videoya içerik çıksın öleyim. E kanka sonra. Sonra. Güm. E sonra. E abi salacağınız mı? Ne yapacaksınız? <laughs> Yani. Beyze gelin isterseniz. <laughs> Bye bye. Seni tanımak güzeldi. Karma bozuk bu arada. Ağla sıfır dört. Ağla. F F yazıyordun ağla. Şimdi Morde'yi kestikten sonra eğer ki Morde'yi <laughs> kesersem direkt soru işareti atacağım. Kaşındığım için base atmıyorum. Ay. Yüreğin varsa gelirsin ulan. S C bu. Ben arkadaşlar hileyi şey yaptım, counterladım. Pantheon bizden ben rakip sandım ama neyse çaktırma. Bunu almıyorduk. Gece tırpanı alıyorduk. Bu build böyle değil. Gece tırpanıydı bu. Ben yanlış bir şey <laughs> aldım. Gece tırpanı değil mi ismi? E ben yanlış şey aldım. Gece tırpanı alacaktım. Bütün itemleri yanlış falan. Büyük ihtimalle videodayken de... Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Güm. Hemen soru işareti atmak için bir fırsat. Ya abi neden gidiyorsun? Beni niye bıraktın burada? Al asist alayım bari dur. Ha. Of ama ya. Niye böyle yalnız bırakın? Ay bir de salak gibi gece tırpanı kasarım ben, dur mal gibi. <laughs> Bende o potansiyel var. Allah aşkına bir kesebilir miyim şu Morde'yi? Sinir olmadım ama ananı s- Aa! Geber. Çok iyi bir supportumdur bu arada. Kesinlikle A D C'mi sürekli düşünürüm. Asla onunla gitmem. Mal mal hareketler yapar. Takımı taşırım. Geliyorum. Tamam geliyorum. Dedem de gelecek inşallah. <laughs> Amin inşallah. Merhaba Jhin. Hello. Ay gördüm yalnız bu arada, ben kör değilim. Lütfen bunu düzeltmek isterim. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Onu sen kesemezsin, onu ben kesebilirim.
Soru işareti. Tamam. <laughs> Ee, bu videonun bu kadarlık olsun. Haydayin, bay bayın, kendinize dikkat ediyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire de unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.